Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bu kadar mandalinayı benden hiç kimse soyamaz, biliyor musunuz? Ve hiç kimse sıkamaz. Kusura bakmayın ama gerçekten hiç kimse sıkamaz. O yüzden bugün kocaman mandalinaları sıktım ve içiyorum. Bakalım tadı nasıl olmuş, çok merak ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tadı efsane olmuş. Ama gerçekten çok güzel. Peki sence bunu saniye olsaydı kaç saniyede içerdin? Bence on dört dakikada falan içerdim. Size bir daha göstereceğim. Ama arkadaşlar gerçekten bak, bu kadar mandalina kimse so- sıkamaz. Dediğim gibi hiç kimse sıkamaz. Sadece ben sıkabilirim. İstiyorsanız gelin sizi de sıkayım. İki kasa mandalina var. O kadar yani. Görüşmek üzere.